Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün fasulye deneyi yapacağız. İlk önce fasulye nohut deneyi yapacağız.
Nohut deneyi. Hı hı. İlk önce malzemelerimizi say Sareciğim.
Su, bunlar, kase, pamuk, bir de yiyeceğimiz için tarhana var.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Sareciğim? Pamuğumuzdan birazcık alıyoruz. Önce bunun altına pamuğumuzu döşememiz gerekiyor. Al birazcık pamuğumuzdan.
Burada yapışmış.
Yardım ister misin? Peki. Önce birazcık pamuk çıkarıyoruz.
Bunu arkadaşlarına gösterirsin ha.
Bilmem. Ay, yere düştü pamuğumuz.
Ya, ben alayım mı?
Tamam, aldım ben. Şimdi bu pamuğumuzu Sareciğim ne yapıyorsun biliyor musun? Böyle ince ince açıp kasemizin tabanına döşemen gerekiyor. Evet. Harika gidiyorsun. Evet, harikasın.
Elime yapışıyor.
<laughs>
Bu kadar yeterli mi?
Burada birazcık alan kaldı. Oraya da koyman gerekebilir. Şimdi nohutlarımızı birer birer, önemli değil, etkinlik sonunda yıkayabilirsin.
Ben ellerimi yıkamaya gideceğim.
Şimdi nohutlarımızı birer birer döşediğimiz pamuğun üzerine koymamız gerekiyor.
Geçtim.
Hadi koy bakalım dikkatli bir şekilde. Evet. Harikasın.
Bir şey şuraya girdi.
Önemli değil. Evet arkadaşlar, Sarecik nohutlarımızı pamuğun içine diziyor. Evet. Bravo. Nohutu biraz fazla almış olabiliriz. <laughs>
Evet. Koyacak yer kalmayacak.
Evet.
Bu da diğerinin yanına gitti.
Önemli değil. Harikasın Sare.
Bu kadar yeterli mi nohut?
Hmm, üç tane daha koymanı istiyorum.
Tamam.
Bak burada boşluk alan görüyorum. Oraya da koyabilirsin.
Koydum.
Harikasın. Şimdi arkadaşlar nohutlarımızı koyduktan sonra pamuğumuzu yine ince bir şekilde üstüne döşememiz gerekiyor. Elinle yuvarlak yuvarlak yapabilirsin.
Ben böyle su koymak istiyorum.
Tamam, zaten su koyunca onlar düzelecek. Hmm, nohutların görünmemesi önemli. Burada görünen nohutun üzerine de birazcık pamuk. Evet, harika.
Burada da var.
Şimdi sulama aşamasına geldik.
Burada da var.
Sarecim, bir saniye, parmağınla, öyle değil. Parmağını batır suyun içine. Bak böyle. Böyle birazcık al, böyle. Damla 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 damlatman gerekiyor. Evet, devam et. Hı hı. Harikasın. Evet, bakalım ne durumdalar nohutlarımız. Sarecim, bu nohutların büyümesi için neye ihtiyaç varmış yani?
Nereye?
Bir düşün bakalım.
Suya.
Evet, harikasın. Ve Sare, bu nohutların büyümesi için güneşe ihtiyaç var. Biraz sonra onu güneşe koymamız gerekiyor, tamam mı? Ve nohutlarımız çimlenmesi için günden güne de sulamamız önemli. Bunu unutmamalıyız.
Yani bir gün suladım, bir gün daha sulayacağım. Böyle mi?
Hı hı, onlar çıkana kadar sulamalıyız. Buraya da birazcık. Evet. Sarecim, bak burada birazcık nemli bir ortam oluşturduk. Fark ettin mi suyla birlikte?
Çok yumuşak, kazıkmak isterdim.
Hı hı.
Ellerimi de yıkamış oldum.
Evet. <laughs> Şimdi tabağımızı alalım ve güneşe koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, Sare'nin nohutu burada hazır. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Ben nohutumu yaptım. Siz de bir deney yapıp gönderebilirsiniz.
Sizleri seviyoruz.